Merhaba, yirmi öğrencimizi alarak İngiltere'ye getirdik. Dil kursu için geldik. Londra'ya yaklaşık otuz dakika bir mesafede Chelmsford şehrine getirdik. Burada da Writtle Üniversitesi, Writtle Köyü'nün üniversitesine getirdik. on beş gündür buradayız. altı Temmuz, yirmi Temmuz tarihleri arasında on beş günlük bir dil eğitimi aldılar. beş Londra gezimiz vardı. Bir Brighton gezimiz, bir Oxford gezimiz, Writtle Köyü ve ona bağlı olduğu Chelmsford şehrine geziler düzenledik. Bir gün gezi, bir gün ders şeklinde gerçekleşti. Yaklaşık kırk saat ders gördü öğrencilerimiz. Çok güzel geçti.
Biz akademik olarak ilçemizde en başarılı liselerden biri olduğumuz için öğrencilerimizin genel olarak hedefi lise sonrası ya da üniversite sonrasında yurt dışında da eğitimlerine devam etmekti. Bu ilk tecrübeyi özellikle bizimle birlikte küçük yaşlardan itibaren deneyimlemelerini istedik. Aslında bu fikir buradan çıktı. Öğrencilerimizin de birçoğunda var olan İngilizce bilgisini pratikte gerçekten yaşayabiliyorlar mı? Onu da deneyimlemelerini istedik aslında. O yüzden İngilizce zümresi olarak okul idaresiyle işbirliği halinde böyle bir arayışa girdik. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Balıkesir birçok ildeki şirketlerle, ajanslarla iletişime geçtik. Bayağı ciddi ciddi araştırmalar yaptık. Hangisinin paketi daha zengin, hem de ekonomik anlamda öğrencilerimize ve velilerimize daha uygun diye bir araştırma yaptık. Sonunda bu okulu tercih ettik. En büyük sebebi şuydu aslında. Hem ders saati olarak diğer okulların sunduğu, diğer ajansların sunduğundan az değildi. Hem de gezi olarak en zengin, e, paket buydu. O nedenle bunu tercih ettik. Tanıtım sürecinde öncelikle duyuru yaptık velilere, veli gruplarından. Böyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. İlgilen velilere anlatmak istedik önce. Ee, okul idaresiyle birlikte velilerimize bir Zoom üzerinden, bir yüz yüze görüşmeler yaparak bulduğumuz okulları tanıtmaya devam ettik. Velilerle birlikte ortaklaşa aslında bu okula son olarak karar verdik. Aynı zamanda yine sınıflarımızda da artık son birkaç okula indirdiğimizde öğrencilerimize de tanıttık bu okulları. Son ortak karar olarak da Writtle College'ı tercih ettik ve buradayız. Peki okula karar verdikten sonra neler yaptık? Bizim paketimizde aslında her şey dahildi. Öğrencinin vize ücretinden, vize danışmanlığına, belgelerin İngilizceye çevirisine kadar. O yüzden öğrenci ve velilerin yapması gereken tek şey aslında bir, e, pasaportlarını çıkartmaktı. Bir de vize için gerekli olan belgeleri hazırlamaktı. Şu anda vize için gerekli olan belgeler böyle saysak belki bir çok kalın bir dosyayı dolduracak gibi insanın gözünü korkutuyor ama artık her şey E-Devlet'ten alındığı için çok pratik bir şekilde E-Devlet'ten her türlü evrağı çıkardılar. Bankada yeterli miktarda paralarının olduğunu, birikim hesaplarının olduğunu gösteren bir belge almaları gerekti. Onun dışında her şeyi E-Devlet'te hallettiler aşağı yukarı. İsteyen velilerimiz peşin ödeme yaptı ama isteyenler bunu okula geleceğimiz tarihe kadar taksitlendirerek de ödeyenler oldu. Ocak ayı gibi vize belgelerini toplamaya başladı. Herkes hazırlamaya başladı. Mayıs ayında vizemize başvurduk. Mayıs'ta başvurduk. üç hafta, yani Mayıs'ın ilk haftası gibi başvurduk. üç hafta sonra bütün öğrencilerimizin eksiksiz vizeleri gelmişti. Hiçbir öğrencimizin vizesinin çıkmaması, onaylanmaması gibi bir sorun yaşamadık. Uçak biletlerimiz de zaten paketimizin içindeydi. Yine onunla ilgili de herhangi bir uğraş içerisine girmedi öğrenci ve veliler. Vizelerimiz çıktıktan sonra yine öğrenci ve velilerimizle birlikte son kez okulu tanıtan, okulun kurallarını, burada onları nelerin beklediklerini anlatan bir görüşme yaptık. İşte valizlerine neler koymaları gerektiğinden, onları buraya geldiği zaman ne gibi bir ortamı beklediğine kadar her şeyi anlattık onlara. Son olarak da gidiş dönüş bile toplu bir şekilde ayarlandı. Bandırma'dan otobüsle toplu bir şekilde yola çıktık. Buradan dönüşte de yine otobüsümüz bizi karşılayacak ve toplu bir şekilde gideceğiz. Yani hep beraber hem öğrencilerimizle hem buraya gelen lider öğretmenlerimizle birlikte her anı birlikte geçirdik, birlikte hareket ettik.
Her şeyi ders kitaplarında görüyorduk. Yani bir nevi kendimizi ders kitabının içinde gezer şekilde bulduk. Öncelikle kültüre maruz kaldık. Biliyorsunuz dil kültürün bir ürünüdür ve biz de bu kültüre inanılmaz derecede on beş gün boyunca çok fazla maruz kaldık. Metro duraklarından tutun da tabelalara kadar alışveriş yaparken nasıl konuşulur, nasıl davranılır, e, işte yemekte sıraya girerken nasıl bir şeyler istenir, nasıl soru sorulur. Yemek kültürünü bile yemekhanede görmüş olduk. İtalyanlar, İspanyollar, Çinliler, Kazaklar, Kolombiyalılar ve çocuklar beklediğimizin çok üzerinde bir iletişim kurdular.
Kolombiya.
Çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar kurdular. Hatta birbirlerinden e-mail adreslerini, Instagram hesaplarını, sosyal medya hesaplarını değiş tokuş ettiler. Ömür boyu belki de sürdürebilecekleri arkadaşları oldu. Hep derler ya hani Türkler İngilizceyi öğrenemiyor, öğrenemiyor diye. Biz burada bunun tam tersi olduğunu şahit olduk. Bizim öğrencilerimiz diğer ülkelerin öğrencilerinden çok daha güzel İngilizce konuşuyorlar. Derslere çok daha istekli katılıyorlar ve bence buraya gelen gruplar içinde derslerden en çok faydalanan öğrenci grubu da Türk öğrenciler oldu. Öğretmenlerinden çok güzel dönüşler aldık derse katılımları konusunda, istekli olmaları konusunda. Birçok şey kazandıklarını düşünüyorum. Pratik yaptılar, konuştular. Yabancı dil konuşan yani native speaker olan hocalardan ders aldılar. Her ne kadar biz okulda konuşsak da bir native speaker'dan almaları da böyle bir tecrübe yaşamaları da başka oldu tabii. Çok verimli oldu.
Gezilerimiz çok yoğun geçti. Kültür gezileri bağlamındaydı.
Yani şu an bizim öğrencilerimizden Londra'da görmedikleri hiçbir yer yok diyebiliriz.
Ee, en çok, evet, en çok, evet. Sanırım en güzel yeri de, en faydalı yeri de, e, British Museum oldu ve diğer müzeler. Bir de bizi en çok etkileyen Doğal Tarih Müzesi oldu. Dinozor iskeletleri, binlerce yıl öncesine ait yaşamla ilgili izlenimler, e, etkileyiciydi. Sence?
Güzel, evet. Science Museum, Natural History Museum, British Museum, yani birçok müzeyi gezdiler. Hani görmeleri gereken dünyaca ünlü ya da Londra'ya gelen bir insanın görmesi gereken bütün müzeleri ziyaret ettiler. Ama belki de öğrencilerin en çok sevdiklerinden biri de Oxford'tu. Birçok öğrenci de manifest yaptı. Sweatshirtlerimizi aldık. Oxford'da yüksek lisansımızı yapmak üzere Oxford'dan ayrıldık.
Hı hı.
<laughs> O yüzden Oxford da çok güzeldi. Gerçekten çok büyüleyiciydi. Brighton yine aynı şekilde e, bir İngiliz Manş Denizi'ne, yani İngiliz İngilizlerin tabiriyle English Channel'a e, hiç değilse bir ayaklarını soktular.
Ayaklarım, ayaklarımızı soktu.
Bu ülkenin tarihi, kültürü e, ile ilgili birçok şey öğrendiler. O yüzden yani gezilerin mantığı genelde İngiltere'nin kültürünü ve tarihini öğrenmek diyebiliriz. Ama sonucu alışverişle bittiği de bir gerçek.
Evet. Bir de ç-, ç-, öğrencileri en çok heyecanlandıran, e, London Eye oldu.
<laughs> Evet, London'a.
Hep kitaplarda gördüğümüz, hep görmek istedikleri, yaşamak istedikleri London Eye'a da bindik. Gerçekten çok güzeldi. Manzara nefes kesiciydi.
Geziler dışında kampüste geçirdiğimiz zaman nasıldı dersek, bir kere zaten muhteşem bir kampüsümüz var. Çok geniş bir alana sahip ve bu alanda da çok fazla etkinlik yapılabilecek olanağın olduğu bir kampüs. Birazcık bu konuda asgari disiplin olabilir. Öğrencilerimizin hepsi sabah yedide uyandı, yedi buçuk kahvaltı, sekiz buçuk ders, ee, ya on iki buçuğa kadar dersleriyle ilgilendiler.
on iki buçuğa kadar.
Bazen aktivite günleri de vardı. Bu aktivitelerde de işte herhangi bir spor dalı ya da işte, e, diğer ülkelerden gelen öğrencilerle birlikte etkileşimi artıracak etkinlikler yapıldı. Öğlen yemeğinden sonra tekrar ders. Şöyle diyebilirim, sekiz buçuktan akşam altıya kadar öğlen yemeği ve aralar dışarısı, dışında derslerine girip çıktılar. altıda akşam yemeği. Akşam yemeğinden sonra da evet sekize kadar dinlenip işte
sekize kadar dinlenip sekizden sonra da aktivitelere,
aktiviteler, yine her akşam da aktiviteler vardı. Bu işte disco, karaoke, e, film izleme, bu tarz eğlenceli etkinlikler vardı.
film gece.
Diğer e, bütün gruplarla birlikte yapabilecekleri. Saat on birde yatıştı. Bu konuda biz birazcık disiplinli davranmış olabiliriz. Ertesi güne enerjik uyanmaları için kontrol ettik öğrencilerimizi ama onlar da sağ olsunlar her türlü kurala uydular.
Hı hı.
Bir sıkıntı yaşamadık.
Öğrencilerimizin davranışları da, e, buradaki öğretmenler ve yönetim tarafından takdir edildi.
Evet. Herkes takdir etti, evet.
Biz de öğrencilerimizle gurur duyduk doğrusu.
Yani. Yani güne sabah erken başlayıp erken bitirdik. Düzenli bir hayat edindik diyebiliriz burada.
Seneye e, tabii ki biz bu etkinliği devam ettirmek istiyoruz. Çünkü aslında gelmek isteyip de tarihlerin uygun tarihlerin uygun olmamasından dolayı gelemeyen birçok öğrencimiz oldu. Onlar yeni kayıt yaptıran öğrencilerimizle. Önümüzdeki yılda bu süreç devam edecek. Yeni eğitim öğretim yılı başladığında Eylül gibi biz araştırmalarımıza, yeni okul araştırmalarımıza başlayacağız. Ekim, Kasım gibi öğrencilerimize tanıtmaya başlayacağız. Hem yeni kayıtlı öğrencilerimize hem de gelmek isteyip gelemeyen öğrencilerimizi bekliyoruz.
Evet, daha nicelerine diyoruz.